Arthur, have you seen the boy, Jack?
No.
Where's my goddamn son? Where is he? Where's my son? They took him, didn't they? They took my son.
Evet arkadaşlar.
Who took him?
We think the Braithwaite woman took him.
Yeni bir görevle karşı karşıyayız.
Kieran saw a couple of fellows sound like Braithwaite boys.
Where's my son? If anything, where is my son, Dutch van der Linde?
Bu gördüğünüz kadının oğlu kaçırılmış.
We will find him, we will bring him back to you, and we will kill any fool that had the temerity to touch one hair on that boy's head.
Bu Dutch da bizim liderimiz. Onu bulacağına söz veriyor.
Abigail, you have my word.
Just get me back my son.
I will get that boy back, so help me God.
Kadının tek isteği oğlunun bulunması.
Right now.
Dutch! We just heard about Jack. We need some extra guns.
Yeah, why not? Micah, Kieran, anyone strange turns up, you kill 'em. Rest of you, let's ride.
Şimdi hep beraber operasyona gidiyoruz.
Okay, let's go get that boy back.
Bakalım oğlunun izini bulabilecek miyiz?
They must have figured out what we was up to, Dutch.
Yeah, we just got shot to hell by the Grays in town.
I know, I heard about Sean too. I don't want to even think about that right now. We have to focus on Jack.
Jack çocuğun adı.
I swear, I'll kill everyone there.
Easy, John. Try to stay calm.
I'm fine.
How the hell did they get to him?
I don't know, but we are getting him back and they will pay.
Herkes çok sinirli arkadaşlar. Herkes çok öfkeli.
I promise you that.
What about the gold?
Who gives a damn about the gold?
O çocuğu kaçıranları bulursak
They got Jack.
I hate to break it to you, but I don't think there is any
ağzına sıçarız herhalde.
God damn it!
gold. But if there is, it's hidden somewhere no one knows.
What?
I've turned every stone.
Christ's sake, Hosea. After all that, another perfect scam.
We underestimated them.
No, they underestimated us. Enough talk. There is no point arguing how we got here.
Bu işi yapan galiba arkadaşlar bizim düşman olduğumuz bir çete var.
This is where we are, and we are going to fix it. So come on!
O çete kaçırmış olabilir. Bizden intikam almış olabilirler kendilerince ama galiba yanlış ata oynadılar.
Okay, get your heads right. Nobody makes a move until I say so.
Şu karşıdaki malikane bir bayana ait, zengin bir kadına ait. Çok fazla sayıda adamları var. Çok fazla korumaları var. Zengin bir kadına ait ama şu an oraya gidiyoruz ama niye gidiyoruz bilmiyorum. Çocuk orada olabilir mi yoksa kadın mı kaçırdı?
All right, everyone, dismount and come to me.
Yoksa bu kadından yardım mı isteyeceğiz?
We'll go in on foot from here.
First Sean, now Jack. We should have stayed out of all of this.
Bit late for that, ain't it?
Quiet. We're going to fix this right now. Come on, let's get this done. John, you sure you're okay?
Like I said, I'm fine.
Follow my lead. Both these redneck families think they can ruin us? I don't think so.
There they are.
Who steals a goddamn boy?
I'm gonna let fly at those sons of bitches!
John, I need you to stay calm.
Aynen öyle, aynen öyle. Galiba bu çocuğu bunlar kaçırdı arkadaşlar. Vallahi çok büyük olay olur bunlar kaçırdıysa.
Get down here now!
Evet.
You inbred trash!
Birazdan büyük bir savaş çıkacak arkadaşlar.
What the hell do you want?
Easy, John.
We've come for the boy. You must have known we would.
Shouldn't have messed with our business now, should you?
Whatever complaint you have with us, alleged or otherwise, that is a young boy. That is not the way you do things. Hand him over.
Get the hell off our land!
Şerefsize bak lan. Arazimizden gidin diyor. Oğlum bu eceline susamış ha. Oğlum yıkalım lan şurayı. Başkan izin ver hepsini öldüreyim amına koyayım. Başkan izin ver başkan.
If you ain't gonna be civilized about this.
Şu çocuğu kaçırırsınız ha. Sizi gibi şerefsizler sizi. Var mı lan çocuğu kaçırın? Ne koduklarım.
Arthur, John, Hosea with me. The rest of you, watch out here for any other arrivals.
Hadi gidelim başkan gel.
Get in there! Find Jack and find that Braithwaite woman!
Bence yukarı kata gidelim arkadaşlar. Yukarı katta olabilir. Öyle tahmin ediyorum.
Jack, can you hear me?
Şu odada olabilir. Çocuk burada yok mu? Nerede bu çocuk arkadaşlar? Çocuğu bulamıyoruz. Nereye saklanmış olabilir? Balkonda mı yoksa?
Bir de bu odaya bakalım. Bu oda kilitli.
I need you searching downstairs, Arthur.
Arkadaşlar ben bir şey anlamadım. Anlayan varsa.
What are you doing up here? Go help out downstairs.
Aşağı yardım et diyor. Lan biz yanlış yeri arıyormuşuz lan.
You should go help John look downstairs.
Ulan yanlış yeri arıyormuşuz lan. Çabuk çabuk çabuk.
You're done.
Lan atlama lan oğlum, aşağı in. Üst kata Dutch'ın yanına çık. Hemen çıkalım, hemen çıkalım. Çık lan, hızlı git lan.
There's something pushed up against it.
Damn door!
Lan oğlum hızlı koşsana lan.
John, Arthur, we'll hold it down here. We got more coming in. Arthur, get out there. We got this door covered. Come on.
Ne yapacağız şimdi? Adamlar mı geldi? Gelin aman aman gelin. Çekil önümden lan.
No turning back now.
Lan öleceğiz lan. İçeri gir. Hemen şuradan bir ilacımızı çek.
I'm good out there, Arthur.
Look out! We're coming from the right!
Arkadaşlar şu an her taraftan geliyorlar.
Looks like they're running. Now,
Now, let's find a way into that room.
Did you find another way in?
Kim var burada da? Bu arada John bizi yardıma çağırıyor. Onun yanına gitmeliyiz. Arka balkonda galiba.
It's blocked, but I reckon it might give.
Şu kapıyı kıralım arkadaşlar, en güzeli.
1, 2, 3.
1, 2, 3.
Ah! No! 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 Ah! Ah!
You want me to kill you too, old woman?
İşte arkadaşlar
Bastards!
Where's the boy?
size söylediğim o zengin kadın bu.
We have lived in this house for 120 years.
Çok kibirli bir insan.
We never had no problems except for Yankees.
Where is the boy? Who took him?
You killed my sons!
Oh, and I will surely kill the rest of them unless you start talking.
Oh, I know your type.
Bence bu kadının şu an sonu geldi. Bunu öldürecekler.
Common scum.
Where is the boy?
Bizim çeteye, bizim kampa bulaşmayacaktı.
You filth.
All right, we get her out of here.
Lan öldürür şunu lan.
What about them?
Yani bu kadının net ölmesi gerekiyor şu anda.
Yeah, let's get this hag outside.
Bu kadın öldürülmezse ben öldüreceğim.
Any more of her sons to deal with?
No, I reckon they're all dead.
That's right. Burn this dump to the ground. You boys sure Jack ain't in here?
Şerefsiz.
We searched everywhere, Dutch.
Evet arkadaşlar.
You got them.
I guess that's the end of the goddamn cribbage game.
Come here.
Kadın hala çocuğun yerini söylemiyor.
Put me down, you damn Yankee!
There you go.
I never liked you.
Why'd you take the boy, Mrs. Braithwaite?
You stole my liquor.
Boys are off limits.
You stole my horses. Ain't no rules in war, mister.
Matthews.
Yes, yes, that's it.
Where's the boy?
My sons gave him to Angelo Bronte. So my guess is Saint Denis. Either there or on the boat to Italy.
Let's go.
Arthur, come on.
What we doing with her?
Leave her.
I told you she was crazy.